Şey kaldır.
Şehitlerimizin özgeçmişlerini arz ediyorum. on yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Düzce ili Akçakoca ilçesinde dünyaya gelen şehidimiz polis memuru Turgut Külünk, altı Mayıs bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başlamıştır. Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görev yaptıktan sonra otuz bir Ağustos iki bin yedi tarihinde Yalova Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başlamıştır. iki bin on altı yılından itibaren Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görev yapmaktadır.
yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat iki sıralarında DEAŞ terör örgütüne yönelik olarak yürütülen operasyonda şehit olmuştur. Şehidimiz evli ve bir çocuk babasıdır. on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Ankara ili Şereflikoçhisar ilçesinde dünyaya gelen şehidimiz polis memuru Yasin Koçyiğit, yirmi
Onlar Nazlı Hilal uğruna ölmeyi göze alan şehitler ocağının neferleriydi. O şehitler ocağı ki aziz milletimizin sinesidir. O sinede iman vardır, cesaret vardır, istiklal vardır. Adımlarla Allah'ın izniyle ilerleyeceğiz. Terörle mücadelede hiç durmadan aziz milletimizin destek ve dualarıyla kahraman Mehmetçik, kahraman polis, kahraman jandarma, kahraman sahil güvenlik, kahraman korucularımızla birlikte Allah'ın izniyle durmadan.
Şuraya koyalım. Abla. Abla eşini buraya alalım. Eşine, eşine gelsin işte. Gülendam'la birlikte. Gülendam bak buraya geç.
Otur benim, gel yanıma kız. Gel yanıma kız. Yerim. Ay yerim. Evimi yıktın ciğerim. Belimi büktün ciğerim. Ciğerim kuzum. Kuzum. O yollar benim oğlumdu kuzum. Onlar benim oğlumdu. Sen ne diyorsun ya?
Sebat nasip eyle ya Rabbi. Üzerlerine sabır yağdır ya Rab. Ya Rabbel Alemin, şehit evlatlarıyla, şehit babalarıyla, şehit eşleriyle mahşerde, cennette, cemalullah'ta buluştur ya Rabbi. Bu vesileyle ilk günden bugüne kadar
İnşallah. Yangın var mı?
Memleketimiz, milletimiz, dinimizin, devletimiz için canlarını feda eden cümle şühedaya rahmet eyle. Devletimize, milletimize zillet verme ya Rabbi. Bizi zillete düşürmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Şehitlerimizi memleketimizin, milletimizin birliğine, dirliğine vesile eyle ya Rabbi. Bizleri de şehitlerin
Mütakiben Yalova Polis Şehitliği'ne defnedilecektir. Törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Marş!